Mesele Ekonomi ile yeni hafta değerlendirmesine hoş geldiniz. Ben Doktor Tuğberk Çitilci. Videomuza başlamadan önce ufak bir hatırlatma belirtmek istiyorum. Yapacağım analizler, aktaracağım görüşler herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Gündem Türkiye. Son bir haftadan beri ne olduysa Türkiye'de finansal piyasalarda ciddi bir çalkantı yaşanıyor. Özellikle döviz kuru ve altın fiyatlarındaki sert yukarı yönlü hareketler hane halkının ilgisini çok çekti ve hane halkı çok ekstrem bir şekilde banka şubelerine koşup kredi çekerek yüksek fiyatlardan ilave %1'li vergiye bağlı olarak da kredi çekerek altın ve döviz aldılar. Vatandaş her ne kadar bu konuda eleştirilse de onların da finansal okuryazarlıkları dikkate alındığında ve enflasyon altında negatif mevduat faizi olduğu zaman da paralarının değerini korumak için yaptıkları aslında rasyonel bir davranış. Burada irrasyonel olan, eğer krediyi ödeme gücünüz yok ise kredi çekip altın veya da döviz almamanız gerekiyor. Sonuçta nasıl kredi kartı da finansal bir kaldıraç ise kredi de bir finansal kaldıraçtır. Ödeyebildiğiniz zaman da sıkıntı yok ama ödeyemediğiniz zaman da finansal anlamda ciddi bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Peki ne oldu da dolar tarafında, altın tarafında bu kadar sert yukarı yönlü hareketler gerçekleşti, oynaklık devreye girdi? Yabancı Türkiye'den çıkıyor. Neden çıkıyor? Merkez Bankası'nın rezervlerine ilişkin endişeleri, Türkiye'nin makro dinamiklerindeki bozulmalar, onların senaryolarındaki ve orta uzun dönemli olarak Türkiye'de bir yatırım hikayesi görmediklerinden dolayı Türk varlıklarından çıkıyorlar. Bu çıkış esnasında da tl ihtiyaçları doğdu. Fakat tl ihtiyaçlarını bankalar tarafından temin edemediler. Onlar da tl yaratma adına Borsa İstanbul'daki hisse senetlerini sattılar. Yarattıkları Türk lirasıyla dövize döndüler ve çıkış kısa süreli olduğundan dolayı dövizde sert yukarı yönlü hareketlerle 7.36-67 seviyelerinde yeni bir zirve gördük. 7'nin üzerindeki o psikolojik seviye çok sert bir şekilde kırıldı. Panik havasının birleşmesiyle yukarı yönlü hareket devam etti. 5 yıllık ülke risk primi 600 seviyesini aştı. Şu anda 600 seviyelerinde dengeleniyor. Özetle bu haftaya baktığımız zaman da finansal piyasalarda hane halkı bu oynaklıkla satın alma gücü anlamında ciddi bir şekilde geriledi, yani fakirleşti.
Durumu iyi olan, ticaret sahibi olanlarsa kardan zarara dönecekleri bir kur şokuna maruz kalıyorlar. Aslında buna da tam bir kur şoku dememek gerekiyor. Zaten 6.85 seviyesindeki bu baskılanma kurun yukarı yönlü hareket potansiyelini işaret ediyordu. Yani örnek olarak şu anda 6.85'ten 7.36.67 yani yaklaşık 7.37 seviyesine gelen 2018'deki yaşadığımız Rahip Brunson'daki kur şoku mu? Hayır değil. Onun çok düşük bir versiyonu. Şimdi bu noktadan sonra yabancı yatırımcıların Türkiye çıkışı bitti mi? Eğer bittiyse bu geride bıraktığımız haftadaki oynaklık bu hafta biraz daha sakinliğe yerini bırakabilir. Peki bunun emarelerini nereden alacağız? Eğer tekrar döviz kurunda günlük bazda %1,5 ilk etapta, daha sonra da %3'e doğru bir kur hareketi varsa yabancının çıkışı bitmedi. Kur tarafında bunu anlayabiliriz. Bu kurun hareketi de bize Borsa İstanbul tarafında yine sert bir satışın öncüsü olabilir. Her ne kadar BDDK ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yabancının çıkışı konusunda likiditede kolaylık sağlayacağını belirtse ve güncel olarak da resmi gazetede yayınlanan basit bir ifadeyle döviz alım ve satımında uygulanan %1'lik vergi yabancı banka tarafındaki özellikle yabancı yatırımcılar için muafiyet uygulandı. Bu uygulanan muafiyet yabancının döviz kurundaki daha yüksek maliyeti ve döviz kurunun daha yukarı yönlü gitmesini dolaylı yönde etkileyebilecek bir faktör olabilir. Ama kalıcı bir çözüm mü? Kalıcı bir çözüm değil. Burada ana odaklanması gereken nokta yabancı yatırımcı neden Türkiye tarafından çıkıyor? Ve bunu da Borsa İstanbul tarafına bağladığımız zaman da bankacılık sektöründeki hisse senetleri, örnek olarak Akbank'ın dolar bazlı fiyatına baktığımız zaman da yaklaşık 0.65 sent seviyelerinde. Bu da Amerika'daki bir kutu kola fiyatı. Bu kadar ucuzluğa rağmen yabancı yatırımcının satması evet anlaşılabilir ama neden almadığı konusundaki ana dinamikler hem kur tarafında hem de Borsa İstanbul tarafında bundan sonraki seyir için önemli olacak. Kurda oynaklığa bağlı olarak geniş bir bant seviyesi var. Şu anda 7.15 ile 7.36.67 yani son gördüğü zirve seviyesinde bir salınım olabilir. Zaten bu noktadan sonra yukarı yönlü hareketlerde geçmiş dönemli fiyat referansı olmadığından dolayı piyasanın vereceği ani reaksiyonları takip edeceğiz. Borsa İstanbul 100 endeksinde endeks sıfır atıldıktan sonra yabancının özellikle bankacılık sektöründeki sert satışlarıyla beraber endeks 200 günlük basit hareketli ortalaması olan 1078.89 seviyesi altında fiyatlandı. Aslında Bu yaşadığımız fiyat hareketi pandemi dönemindeki 27 Şubat'lı fiyat hareketinin bir benzeri. 27 Şubat'ta da bu seviyelere yaklaşmıştık. Endeks eski seviyede 100 binin altına kaymıştı. Daha sonra 100 binden yukarı yönlü pozitif tepki verip o 80 bin dibine doğru yaklaşan hareketi gerçekleştirmişti. Şimdi burada da yabancı yatırımcının banka satışı bitti mi göreceğiz. Bunu bilmenin imkanı yok. Eğer banka satışları bitmiş ise endeksin toparlanma potansiyeli devreye girebilir ve özellikle de orta uzun dönemli Borsa İstanbul'da yatırım yapmayı, tırnak içinde oyun oynamayı düşünmeyen yatırımcılar için bankacılık sektöründeki hisse senetleri orta uzun dönemde cazip olabilir. Piyasa değeri defter değerlerine bakıyoruz. Kamu bankaları ve özel bankalarda defter değeri çarpanı 0.19 ile 0.40 seviyesinde. Bunu bir banka hazinecisine sorduğunuz zaman da bu defter değeri çarpanı ucuzluğunu izah etmek mümkün değil. Rasyonel bir anlama bağlamak da mümkün değil. Demek ki bu ucuzluk belli bir noktadan sonra doğal iskonto seviyesine geçiyor. Yabancı çıktıktan sonra yerli dinamiklerde bu ucuzluk yerli yatırımcı tarafında bir yatırım hikayesi olarak devreye girebilir. Endeksin toparlaması içinde 200 günlük basit hareketli ortalaması 1078.89, yani yuvarlayalım, nokta atışı olmaz teknik analizde 1080 seviyesi. Eğer 1080 seviyesi üzerinde kalıcılık olursa evet endekste bir toparlanma görebiliriz. Ama 200 günlük basit hareketli ortalamanın altında kalındığı sürece endekste aşağı yönlü baskılanma devreye girebilir. Ki yabancı bu hareketinde sadece TL likiditesini sağlamak için bir hareket yaptı. Türkiye'ye spesifik olarak bir atak değildi. Eğer Amerika-Türkiye, Avrupa-Türkiye ilişkilerindeki seyir önemli olacak ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle Mavi Vatan ve Doğu Akdeniz temasındaki yaptığı açıklamalarda sondaj faaliyetlerine tekrar başlandığını açıklaması Yunanistan-Türkiye geriliminde önemli bir nokta. Bu noktadan sonra Türkiye'nin ve Yunanistan'ın ilan edeceği Navtex'ler takip edecek ama Mavi Vatan konseptinde Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki yol haritası olduğumuz gerektiği şekilde devam ediyor. Doğu Akdeniz'den daha sonra da yaklaşan Kıbrıs seçimleri de Türkiye'nin dış politikası açısından önemli olacak. Yurt dışı endekslere baktığımız zaman da dolarda zayıf tema devam ediyor. Güçlü euro, zayıf dolar teması. Trump'ın istediği en güzel senaryo devreye girdi. Tabii burada da dolar hala rezerv para. Sonuçta euro rezerv para olmayı gerek uluslararası ilişkiler gerekse de askeri gücü anlamında bunu Amerika'dan rol çalması mümkün değil. Euro dolar paritesinde 1.17-1.19 bölgesi devreye girebilir ki zaten fiyatlamalarda bu bölgede devam ediyor. Ama ABD seçimleri yaklaşırken bu zayıf dolar teması Trump'ın istediği, arzu ettiği ve bu şekilde yönlendirebileceği bir senaryo olarak devreye girebilir. Ki Avrupa tarafından da Euro'nun göreceli olarak değer kazanmasına ilişkin herhangi bir negatif yönde açıklama gelmiyor. Lagarde sessiz, Almanya lokomotif olmak üzere Merkel sessiz. Bu durumda Trump'ın açıkçası çok hoşuna gidiyor. Tabii dolar endeksindeki o değer kaybı belli bir noktaya geldikten sonra dolarda tekrar yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. Ama bu yukarı yönlü hareketin şiddeti ABD başkanlık seçimleri öncesinde şu anki dinamiklerle çok da yukarı olmayabilir. Avrupa tarafına bakıyoruz. Endekslerde özellikle DAX endeksinde euro dolar paritesinin yukarı yönlü hareket etmesi, DAX endeksine dair şirketlerin ihracat potansiyellerini negatif yönde etkileyebileceği beklentisi DAX endeksini aşağı yönlü baskılıyor. Bu aşağı yönlü baskılanma eğer euro dolar paritesi yukarı yönlü hareket edecek olursa daha da devam edebilir. Yani işin özeti, DAX endeksi için euro dolar paritesinde yukarı yönlü hareket negatif, euro dolar paritesinde aşağı yönlü hareket pozitif olarak algılanabilir. ABD endekslerinde Nasdaq yine tüm zamanların rekor seviyesinde bulunuyor. S&P 500 endeksi 3300-3400 bölgesinde hareket ediyor. İki ana unsur var. Birincisi teşvik paketi. Fakat Cuma günü gelen açıklamalarda Mnuchin tarafında teşvik paketinde demokratlar ve cumhuriyetçiler arasında bir uzlaşı sağlanamadı. Bu piyasa tarafından biraz tedirgin olarak algılandı. Negatif fiyatlamaya dahil oldu. İkinci unsur olarak da aşı beklentisi. Trump yine ABD başkanlığı seçimi öncesinde aşının bulunabileceği ve bu bulunabilecek aşının da kendi döneminde olacağı şeklinde oldukça iddialı bir söylemde bulundu. Aslında Trump için tüm yollar ABD başkanlık seçimlerine çıkıyor. Malum anketlerde Biden'ın 9 puan gerisinde olmaya devam ediyor. Kritik eyaletler Ohio, Florida başta olmak üzere 6 eyalette Biden Trump'ın önünde. Fakat burada kilit eyaletlerde propaganda yapılamadığından dolayı bu anketlerden dolayı Trump kaybetti, Biden kazandı da dememek gerekiyor. ABD başkanlık seçimlerinde kilit olan unsur ABD başkan adayların televizyonda yapacağı tartışma. Ve 3 tane tartışma olacak. Planlanan ilk tartışma 29 Eylül'de Ohio'da olması planlanıyor. Daha sonra da 15 Ekim ve 22 Ekim tarihlerinde televizyonda tartışma olacak. Özellikle 15 Ekim'deki tartışma Florida eyaletinde olacak. Florida ABD başkanlık seçimleri için kilit olduğundan dolayı Bu televizyon tartışmasının sonucu aslında Amerikalıların gerçek düşüncesini belirleyecek. Dolayısıyla Ekim ortası gibi olabilecek anketlerde biz biraz daha anlamlı sonuçların olduğunu görebiliriz. Koronavirüsü tarafında dünyada vaka sayısı 20 milyona yaklaşmaya devam ediyor ama virüs ekonomik aktiviteyi ne kadar negatif yönde etkiliyor? Çok da etkilemiyor. Çünkü bu noktada bütün dünya genelinde hane halkının harcama yapmasından dolayı şu anda onlara teşekkür ediliyor. Fakat sonbahar veyahut da ikinci dalga yaklaştığı zaman da bu teşekkür edilen kişiler virüsün ikinci dalga sebebi olduklarından dolayı çok sert bir eleştiriye maruz kalacaklar. Tabii piyasalar tarafında da virüsün ikinci dalgaya ilişkin negatif beklentileri bir belirsizlik yaratıyor ve bu belirsizlik de aslında ekonomik aktivitenin tam randıman kazanmasını engelliyor. Yani harf olayına bağladığımızda V şeklinde bir toparlanma değil de U şeklinde bir toparlanmaya işaret ediyor. İşte bu negatif yönde toparlanma beklentisi de altın fiyatlarını pozitif yönde etkiliyor. Yurt dışında altın fiyatı artıyor. Yurt içi tarafta gram altın yeni zirve seviyeleri gördü. Kapalı çarşıda 500 seviyesinin üzerinde işlemler görüldü. Bundan sonra ons altında psikolojik 2000 dolar seviyesi üzerinde kalıcı olup olmayacağını takip edeceğiz. Burada da ABD 30 yıllık tahvil faizi Mart ayında %1 seviyesini görmüştü. Şu anda 1.26 seviyelerinde dengeleniyor. Tahvilde sanki geçici bir dip oldu. Belki altın tarafında kısa dönemli taktik anlamda 2000 dolar seviyesine doğru bir çekilme, fakat daha sonra her geri çekilme altının yukarı yönlü potansiyeline işaret edebilecek bir sinyal olabilir. Çünkü tüm faktörler altını işaret ediyor. COMEX depolarına fiziki girişler devam ediyor. Borsa yatırım fonları, ETF'lerdeki altın pozisyonları rekor seviyede. Risk ve belirsizlikler hala devam ediyor. Fed'in bilançosunu küçültme gibi bir durumu yok. Yaklaşık 7 trilyon dolar seviyesinde devam ediyor. Ve özetle tüm yollar altına çıkıyor. Gram altın tarafında da ekran fiyatı anlamında değerlendirdiğimizde 460-470 bölgesi önemli. Bunun üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareket potansiyeli devam edebilir. Ama oldu Türk lirasında bir değerlenme hareketi ve ons altında da 2000 dolar seviyesine doğru bir geri çekilme, o da gram altını 450 seviyelerine doğru taşıyabilir. Ama nasıl ons altındaki geri çekilme potansiyeli altının yukarı yönüne işaret ediyor olabilecekse, gram altında da her geri çekilme yukarı yönlü bir harekete işaret edebilir. Mesele ekonomi ile gelecek hafta görüşmek üzere.